Selam, bugün tekrar güzel sim yapacağım. Hadi videoya geçelim. Ten rengi olarak baştan ikinci seçiyorum. Bence en çok bu ten rengi yakışıyor. Başlardan başlayalım, üçüncü başı seçelim. Sıra gözlerde. 10. Yu seçtim çünkü aşırı çekik ve çok güzel. Sıra burunda ikinci seçtim. Dudaklardayız. Oyunda cidden en iyi şekilli dudak bence 5. Kulaklardan seçmedim, bence hepsi aynı gibi. Çıkıklığı ve boyutu yok edin. Şimdi iyi temel bitti, sıra detaylarda. Çene genişliği hariç hepsini yok edin. Çene genişliği çok dar olmasın, o zaman değişik duruyor, dara yakın olabilir. Gözler olarak ben kahverengiyi yakıştırdım. Göz mesafesini biraz açın. Başka bir yeriyle uğraşmadım, böyle yakıştı. Bu arada videomu beğenmeyi unutmayın canlar. Ve sıra burunda. Uzunluğu kısın yoksa yandan çok uzun durur. Burun genişliği yüksekliği ile aynı ayarda olsun. Kemeri sonlayın, güzel duruyor. Ben burnu azıcık daha kıstım, biraz uzun geldi. Kalınlığı biraz yükseltin, kalın hoş duruyor. Yüksekliği biraz yukarı yapın. Genişliği kıstım. Ağız profilini kısın yoksa dudaklar çok önde duruyor. Şimdi saç ve kaş zamanı. Kaşlardan doğal kemerli kaşları seçtim, böyle çok yakışıyor. Saçlara geçtik. Ben orta küt saç stilini beğendim, yakıştıramadıysanız disco tanrıçası var, o da olur. Makyaja geldik. Far olarak dramatik gölgeyi seçtim, renk olarak koyu pembe rengini tercih ettim. Ve çarpıcı seçip siyah renk olanını seçtim, hızlı geçmişim. Rujlardan doğal kızıl ruj seçtim, renk olarak ikinci. Farlardan bir tutam allığı seçtim, renk olarak orta pembeyi kullandım. Evet, kızımız bitti, beğendiyseniz abone olmayı unutmayın.
Hoşça kalın.